En düşük emekli maaşı alan emekliler için müjdeli haber geldi. En düşük emekli maaşı alan vatandaşlar için sevindirici bir gelişme yaşandı. TBMM'ye sunulan teklif ile en düşük emekli maaşı asgari ücrete eşitlenecek. Ocak 2024 itibarıyla emekli maaşlarına yapılan artışla birlikte kök maaş zammı refah payı dahil 49.25'e yükselirken en düşük emekli maaşı 10.000 Türk Lirası olarak belirlendi. Ancak bu rakamın emeklilerin geçimini sağlamak için yetersiz olduğu ve hayat pahalılığı nedeniyle ciddi sıkıntılar yaşandığı biliniyordu. İYİ Parti tarafından TBMM'ye sunulan kanun teklifiyle en düşük emekli maaşı asgari ücrete eşitlenmesini içeriyor. İYİ Parti sözcüsü Kürşat Zorlu, basın toplantısında emeklilerin taleplerini dikkate alarak böyle bir adım attıklarını belirtti. Şimdi milyonlarca emekli bu teklifin görüşülmesini bekliyor. Eğer kanun teklifi kabul edilirse, emekli maaşları asgari ücretle aynı seviyeye yükselecek. Ancak en düşük emekli maaşının ne kadar artacağı ve bu durumun ne zaman yürürlüğe gireceği şu anda belirsizliğini koruyor. TBMM'nin tatilde olması nedeniyle görüşmelerin yerel seçimlerden sonra başlaması bekleniyor. Hükümet yetkilileri ise emekliler için yeni düzenlemelerin Nisan ayı ortalarında gündeme geleceğini açıklamıştı. Bu süreçte emeklilerin gözleri, kanun teklifinin kabul edilip edilmeyeceği ve en düşük emekli maaşına yapılacak olan zammın miktarı konusunu kapsayacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, Türkiye Büyük Millet Meclisi, sunulan müjdeli haber, emekliler arasında büyük bir heyecan yarattı. En düşük emekli maaşlarının asgari ücrete eşitlenmesi yönündeki teklif, emeklilerin maddi durumlarına olumlu bir etki yapması bekleniyor. Ocak 2024 itibarıyla yapılan emekli maaşı artışlarıyla birlikte kök maaş zammının refah payı dahil 49.25'e yükselmesi, bu teklifin önemini bir kez daha vurguluyor. Ancak 10.000 Türk Lirası olarak belirlenen en düşük emekli maaşının, emeklilerin geçimini sağlamak için yetersiz olduğu ve hayat pahalılığı nedeniyle ciddi sıkıntılar yaşandığı biliniyor. İYİ Parti'nin TBMM'ye sunulan kanun teklifiyle en düşük emekli maaşının asgari ücrete eşitlenmesi önerisi, bu sıkıntıların çözümüne yönelik önemli bir adım olarak görülüyor. İYİ Parti sözcüsü Kürşat Zorlu, basın toplantısında emeklilerin taleplerini dikkate alarak böyle bir adım atmalarının önemini vurguladı. Şimdi, milyonlarca emekli, bu teklifin TBMM'de görüşülmesini bekliyor. Eğer kanun teklifi kabul edilirse, emekli maaşları asgari ücretle aynı seviyeye yükselecek. Ancak en düşük emekli maaşının ne kadar artacağı ve bu durumun ne zaman yürürlüğe gireceği konusunda belirsizlikler devam ediyor. TBMM'nin tatilde olması nedeniyle görüşmelerin yerel seçimlerden sonra başlaması bekleniyor. Hükümet yetkilileri ise emekliler için yeni düzenlemelerin Nisan ayı ortalarında gündeme geleceğini açıklamıştı. Bu süreçte emeklilerin gözleri, kanun teklifinin kabul edilip edilmeyeceği ve en düşük emekli maaşına yapılacak olan zammın miktarı konusunda. Ancak umut verici olan şu ki, hükümet yetkililerinin yeni düzenlemelerin gündeme geleceği açıklaması, emeklilerin haklarının korunması ve yaşam standartlarının yükseltilmesi adına önemli bir adım olarak nitelendiriliyor.
Emekliler için sunulan bu müjdeli haber, toplumsal refahın artırılması ve adaletin sağlanması açısından büyük önem taşıyor. Bu süreçte, emeklilerin beklentileri ve talepleri dikkate alınarak yapılan düzenlemelerin hayata geçirilmesi, ülke genelindeki yaşlı nüfusun refahının artması ve toplumsal dayanışmanın güçlenmesi adına kritik bir rol oynayacaktır. Emekliye seyyanen zam beklentisi tam gaz devam ediyor. Zam oranlar ne yazık ki emeklinin game sıkıntısını gidermedi. Bu sebeple emekliler işaret ederek hükümetten yeni bir ilave zam yapılmasını istiyor. Ancak geçtiğimiz günlerde AK Parti Grup Başkanı yaptığı açıklamada işaret etmişti. Bu sebeple de seyyanen zam umudu giderek artıyor. Emekliliği umutlandıran son açıklamayı ise Sağlık Bakanı Fahrettin Koca tarafından yapıldı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bir vatandaş ile sohbeti sırasında emekli maaşı zammına ilişkin de açıklamada bulundu. Peki emekliye seyyanen zam ne zaman gelecek? Emekli maaşlarına ne kadar seyyanen zam yapılacak? En düşük emekli maaşı ise 10.000 Türk Lirası oldu. Emekli maaşlarına Temmuz ayında 6 aylık enflasyon doğrultusunda bir zam daha yapılacak. Ancak emekliler yapılan zamları yeterli bulmadı. Her geçen gün artan enflasyon ve hayat pahalılığı emekli vatandaşın belini bükerken yaklaşan yerel seçimler öncesi seyyanen zam beklentisi oluştu. Burada bir emekli vatandaşıyla sohbet eden Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, emekli vatandaşın sorduğu emeklilerin durumu ne olacak sorusuna yanıt verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu konuda söz verdiğini hatırlatan Sağlık Bakanı, en zor soruyu sordun şimdi. Ne diyeyim? Söz verdi reis. Cumhurbaşkanımız dedi ki emeklilerin durumunun farkındayım. Çevircini packages. Dedi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın bu açıklamalarının ardından emeklilerin de seyyanen zam beklentileri arttı. Ancak henüz emekli maaşlarına yapılacak seyyanen zam için hükümetten rakam ya da tarih verilmedi. Seçim öncesi için emekliler yine de umutlu. 2024 yılında emekli maaşlarına yapılan zamlar belli olurken bir yandan da intibak zammı beklentileri devam ediyordu. Özellikle 2000 yılı öncesi emekli olan vatandaşlar mağduriyetin giderilmesi için hükümete sık sık çağrı yapıyor, sosyal medya üzerinden de kampanyalar yürütüyordu. Beklenen zam haberini SGK uzmanları duyurdu. Bir süredir Türkiye Emekliler Derneği tarafından yapılan girişimler nihayet sonuç verdi. Emekli maaşları arttırılacak. Emeklilerin arasındaki gelir adaletsizliği de böylece ortadan kalkmış olacak. Emekliye zam için tarih verildi. Emekli maaşlarına intibak zammı seçim sonrasında yapılacak. Nisan ayı ortalarında meclisin yeniden çalışmaya başlamasıyla beraber emekliye intibak zammı da Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na sunulacak. Genel Kurul'da yapılacak görüşme ve oylamaların hemen ardından da intibak zammı için Cumhurbaşkanı imzası ve resmi gazete kararı beklenecek. Son dönemlerde intibak yasası için TBMM'de çağrılar devam ediyor.
Son olarak Milliyetçi Hareket Partisi Konya Milletvekili Mustafa Kalaycı Genel Kurula dilekçe verdi. Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili Kalaycı, emeklilere intibak zammının artık bir zorunluluk olduğunu belirtti. 2000 yıl öncesi ve sonrası emekliler arasında bir gelir adaletsizliği olduğunu belirten Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili, hükümetin bu sorunu intibak yasası ile çözmesi gerektiğini savundu. Emekliye intibak zammı son dakika gelişmesi sosyal güvenlik uzmanları tarafından duyuruldu. SGK uzmanı Özgür Erdursun, konu ile ilgili yaptığı açıklamada 2011 yılında hükümetin intibak zammı düzenlemesi yaptığını ve şu anda da bunun bir zorunluluk olduğunu söyledi. Milyonlarca emeklinin gelir adaletsizliği nedeniyle mağdur olduğunu belirten SGK uzmanı, 8.000 TL'lik intibak zammı için intibak yasasının seçim sonrasında çıkacağını öne sürdü. İntibak yasası gündemden düşmezken kapsamı da merak konusu oldu. Emekli maaşlarına yapılacak olan intibak zammı 2000 sonrası emekli olanlara verilecek. Çünkü 2000 yılı öncesi ve 2000 yılı sonrası emekli olanların arasında bir gelir adaletsizliği bulunuyor. Bu adaletsizliğin giderilmesi için bir süredir intibak yasası çağrıları vardı. 2024 yılında emekli maaşlarına yapılan zamlar belli olurken bir yandan da intibak zammı beklentileri devam ediyordu. Özellikle 2000 yılı öncesi emekli olan vatandaşlar mağduriyetin giderilmesi için hükümete sık sık çağrı yapıyor, sosyal medya üzerinden de kampanyalar yürütüyordu. Beklenen zam haberini SGK uzmanları duyurdu. Bir süredir Türkiye Emekliler Derneği tarafından yapılan girişimler nihayet sonuç verdi. Emekli maaşları arttırılacak. Emeklilerin arasındaki gelir adaletsizliği de böylece ortadan kalkmış olacak. Emekliye zam için tarih verildi. Emekli maaşlarına intibak zammı seçim sonrasında yapılacak. Nisan ayı ortalarında meclisin yeniden çalışmaya başlamasıyla beraber emekliye intibak zammı da Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na sunulacak. Genel Kurul'da yapılacak görüşme ve oylamaların hemen ardından da intibak zammı için Cumhurbaşkanı imzası ve resmi gazete kararı beklenecek. Son dönemlerde intibak yasası için TBMM'de çağrılar devam ediyor. Son olarak Milliyetçi Hareket Partisi Konya Milletvekili Mustafa Kalaycı Genel Kurula dilekçe verdi. Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili Kalaycı, emeklilere intibak zammının artık bir zorunluluk olduğunu belirtti. 2000 yıl öncesi ve sonrası emekliler arasında bir gelir adaletsizliği olduğunu belirten Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili, hükümetin bu sorunu intibak yasası ile çözmesi gerektiğini savundu. Emekliye intibak zammı son dakika gelişmesi sosyal güvenlik uzmanları tarafından duyuruldu. SGK uzmanı Özgür Erdursun, konu ile ilgili yaptığı açıklamada 2011 yılında hükümetin intibak zammı düzenlemesi yaptığını ve şu anda da bunun bir zorunluluk olduğunu söyledi. Milyonlarca emeklinin gelir adaletsizliği nedeniyle mağdur olduğunu belirten SGK uzmanı, 8.000 TL'lik intibak zammı için intibak yasasının seçim sonrasında çıkacağını öne sürdü. İntibak yasası gündemden düşmezken kapsamı da merak konusu oldu. Emekli maaşlarına yapılacak olan intibak zammı 2000 sonrası emekli olanlara verilecek. Çünkü 2000 yılı öncesi ve 2000 yılı sonrası emekli olanların arasında bir gelir adaletsizliği bulunuyor. Bu adaletsizliğin giderilmesi için bir süredir intibak yasası çağrıları vardı.